Arkadaşlar günaydın. Aracımız Megane taksi. Binek otomobil. Bu aracın ekspertizini yaptık, bitirdik. Şimdi aracımızdaki arızayı size göstereceğim. Yani illaki kaportada, motorda bir şey olacak diye bir şey yok. Aracın arızasını şöyle göstereyim. Araca sonradan orijinalinde sıfır ekran takılmış. Ekran takılmış. Ekran takıldığı zaman e, ilk başlarda belki fark edilmemiş ama aracın problemi şu. Şu yönlendirmeler çalış, şu yönlendirme çalışmıyor. Yani yukarıya havayı veriyor ama buralardan hava gelmiyor. Şuradan, buradan ve şundan hava gelmiyor. İkisinden gelmiyor. Bu ekran sonradan takılmış. Orijinal ekran değil. Onun için müşteriye bilgisi verildi. Servis garantisi var. Ve serviste tekrar ekran değişip ya da e, gerekli bakımlarını yapıp yoluna devam edecekler. Alıcı ve satıcı bilgilendirildi. Gerekli açıklamalar yaptık.